Allah'ın verdiği bir canımız vardır. Bu can vatana da, millete de, Türklüğün geleceğine de bin defa kurban olsun. Son kanımıza kadar fani bedenimiz, mukaddesat ve mukadderatımız için feda ve armağan olsun.
Ağlama, güldürme. Kimseyi düşmanları güldürme, ağlama, ağlama.
İç ve dış niyet sahiplerini uyarıyorum. Türkiye'yi teslim alamazsınız. Türk milletini yenemezsiniz. Türk vatanını bölemezsiniz. Hepimiz Mehmet oluruz. Hepimiz kahraman oluruz. Hepimiz şehadet gönüllüsü olarak al bayrağı bürünüp Türkiye'nin bekasına gene de para çaldırmayız. Ölüm pahasına da olsa bile milli namusu korkusuzca savunuruz. Zalimin zulmü varsa hakkın dönülmez yolu, bükülmez kolu vardır ve bu kol aziz Türk milletinin ebedi güvencesidir.